Peygambere itiraz ediyorlar. Mali hadar rasul ya'kulu ta'ame ve yemşi fil esvak. Bu nasıl peygamber diyorlar. Hem yolda yürüyor, hem yemek yiyor. Olur mu diyorlar. Olur tabii. Peygamber insan bu dinin yaşanabilir olduğunu, insanların bu dini yaşayabileceğini göstermek için insanlardan seçiliyor. Evleniyor, acıkıyor, yemek yiyor, ev sahibi oluyor, misafir oluyor, hasta oluyor, dertleniyor, tasalanıyor. Yani bak bu dini yaşayan peygamber insan sizin gibi, siz de yaşayabilirsiniz onun gibi. Yanlış yerlere meyletmeyin. Bir rehber var, bir önder var. Hayatının bütün ayrıntıları kayıt altına alınmış. Gecesi gündüzü belli. Aile hayatı bile tespit edilmiş. Nasıl aile kurmanız gerektiğini kendisinden öğrenesiniz diye. Huvellezî ba'ase fil ümmiyyine rasûlen minhum yetlû aleyhim âyâtih ve yuzekkîhim ve yuallimuhumul kitâbe vel hikme. Arındırıyor insanları, kitabı öğretiyor, hikmeti öğretiyor, temizliyor getirmiş olduğu dinle, vermiş olduğu mesajlarla, öğretmiş olduğu kitaplarla insanların dünyasını ve ukbasını, ahiretini nasıl huzur ve saadet içerisinde yaşayacaklarını, ebedi hayatlarını nasıl cennete çevireceklerini anlatıyor bir insan olarak. Bedir'e gidiyor, galip oluyor. Uhud'a gidip mağlup oluyor, dişi kırılıyor, kanı dökülüyor. Bak diyor ki efendim Cenab-ı Hak Teala Hazretleri bak. Şimdi bizim uçan kaçan şeylerimiz var. Hiç bir keramet gösteriyorlar. Bütün düşman yerle bir oluyor. Öyle bir şey yok. Bak Peygamber Bedir'e geldi. Uhud'da <clears throat> efendim yenildi. Hendek'te hendek kazarken herkes acıkmıştı. Karınlarına taş bağladılar. Ya Resulallah bir şey filan. Bir açtı karnını, onun karnında iki tane taş bağlanmış. Acıkıyordu. Sıkıntısı vardı. Derdi vardı. Her şey böyle. O bir dua ettin, bütün işler yoluna girdi. Böyle yok. Dünyanın şartları var. Sünnetullah diyoruz biz buna.